Diğer arkadaşımız engellilere verilen şanslardan bahsetti. Bu bağlamda ben de Türkiye İş Bankası'nda Softtek firmasında İş Bankası'nın yazılım işlerini yapan bir firmada çalışıyorum. Yazılım uzmanı olarak çalışıyorum ve görme engelli teknolojilerini test ederek işte kullanıcılarımıza sunuyoruz. Hani açıkçası bu şekilde işler yapıyoruz ve bu bir şansla, çeşitli süreçle oldu.
Evet.
Bunun öncesinde birçok iş görüşmesine gittim. Çok küçük komik bir anımı paylaşayım sizlerle. E, görüşmeye gittik, katıldık. En sonunda işte İ K'da benimle görüşen kişi, ya anladık işte hani sen tamam çok güzel kendini ifade ettin, çalışabilirsin bizimle ama sen gece karanlık olduğunda eve nasıl gideceksin gibi çok tuhaf bir soru sordu ve ben de e, tabii bir şey diyemedim.
Evet.
Ve görüşme nihayetinde olumsuzla sonuçlandı. E, engellilere gerçekten işverenlerin, daha çok özel sektördeki işverenlere sesleniyorum buradan. Engellilere şans vermeleri gerekiyor. Devlet kurumlarında zaten engeller bir şekilde işlerini gerçekleştiriyorlar ama özel kurumlarda çalışabilir engeller. Yani her engelli illa bir devlet memuru olup işte bir okulda oturup veya bir santrale bakıp e, hayatını sürdürmek zorunda değil. Her alanda engeller eğitim aldıkları sürece e, görme engelli olsun veya farklı engeller olsun çok başarılı işler yapabilirler. E, teşekkür ediyorum e, tekrar.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Son dakikalarımız. Yine e, mesajlarımızla engellilerle